Gel.
Yunus Bey, affedersiniz. Bölüyorum ama.
Evet, böldün.
Çok çok affedersiniz. Mühim olmasa gerçekten rahatsız etmek istemezdim. Fakat bunu sormam gerek.
Hadi sor, uzatıyorsun hala.
Yarınki toplantının saatini teyit edecektim.
Saat 2 demiştik. Neyi teyit ediyorsun anlamadım ki.
Evet, öyle demiştik ama yine de belki son dakika bir değişiklik olur diye ben yine de size bir sormak istemiştim.
Ben çalışıyorken bölünmeye katlanamıyorum dedikçe...
Of, akıllanmıyorsun Filiz, akıllanmıyorsun. Niye gidip soru soruyorsun ki adama?
Ne haber Filizciğim?
Sence?
Yunus Bey mi yine?
Başka kim olabilir ki? Adam çalışırken kimseyi yaklaştırmıyor yanına. Bir soru soracağım, 40 takla atıyorum. Adım mı attım an esti gürledi yine.
Allah, ne olacak bunlar şimdi?
Ne onlar?
Birkaç evrak imzalatılması gerek.
Yok yok, ben hiçbir şey imzalatamam. Gencim ben, daha yaşamak istiyorum.
Ay sen bayağı yemişsin paparayı yine.
Kızım şakası yok vallahi. Adam full konsantrasyon çalışıyor. Kalsın şimdilik o evraklar. Ecelime susamadım ben.
Ay Filiz, üzülüyorum sana vallahi. Ne yapsak ki? Bunların da aciliyeti var şimdi.
Vallahi ben diyeceğimi dedim.
Of.
Ara verin biraz ara. Sıkılmadınız mı çalışmaktan?
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Merhaba, sizi burada görmek ne güzel.
Selam herkese. Bakıyorum da bayağı yoğunsunuz ha.
Bu aralar öyle.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin. Ben bunlardan birini aldım.
Afiyet olsun.
Gir sen içeri gir. O seviyor seni. Öldürmez, merak etme.
Siz kimden bahsediyorsunuz Filiz? Anlamadım ben.
Hoş geldiniz Kerem Bey.
Hoş geldiniz Kerem Bey. Yunus Bey'e imzalatmamız gereken evraklar vardı da çalışmasını bölsek mi, bölmesek mi bilemedik.
Hala aynı Yunus değil mi? Vallahi ben yanına gidiyorum. Bu durumu değerlendirmek isteyen varsa buyursun.
Tamam tamam ver, bakma öyle.
Canım Filiz, söz yarın sana o en sevdiğim pastalardan getireceğim. Sağ ol.
Ne var ne? Bir çalıştırmadınız. Oo Kerem sen miydin?
Yani çalışmana mani olmak istemem ama belki bir 5 dakika ara vermek istersin diye düşündüm. Ama tabii istersen.
Gel Kerem gel. O nasıl söz?
Hazır çalışmanız bölünmüşken şuraya küçücük bir imza alsam. Uygunsanız tabii. Şuraya.
Stajyer mi alınacak?
Evet efendim.
Hah, bir bu eksikti zaten. Söyleyin stajyer falan istemiyorum. Başka bölümler içinse tamam. Bana gerçekten lüzum yok.
Peki efendim, söylerim. Teşekkürler.
Hala aynısın ya. Hala aksi, huysuz Yunus. Sekreterler odana girmek için kapının önünde cesaret topluyor ya.
Huysuz değilim be Kerem. Bu iş konsantrasyon meselesi. Onların hala bunu öğrenememiş olması geriyor beni.
Yani yine de bu kadar kasmasan. Hani kendi iç huzurun için diyor. Tamam tamam bir şey demedim. Sen nasıl istersen öyle olsun. Ben de kendime şöyle çeki düzen vereyim de sonra senden azar işitmeyelim. Biliyorum sen sevmezsin böyle şeyleri.
Aynen.
İyi ki Kerem Bey geldi vallahi. Yoksa akşama kadar giremezdik odasına.
Aynen, yoksa akşama kadar koşturdur peşinde Yunus Bey'in. Vallahi Allah affetsin ama çok huysuz adam ya. Allah bunu alacak kadına kolaylıklar versin.
Ay Filiz, kim alsın o aksi adamı? Kendinden başkasına tahammülü var mı acaba? Merak ediyorum. Zaten stajyer kızı da istemiyormuş işte.
Vallahi istemez mi istemez ama kızı çağırmışlar. Bugün başlayacak.
Acaba başka bir bölüme kaydıramaz mıyız?
Of Yunuslaşma Allah'ını seversen. İnsan kaynakları düzenliyor işte.
Ay ben onu bunu bilmem. Yeni gelecek olan stajyer kız Yunus Bey'e ne kadar dayanır bilemem. Bir gün, bir saat.
Orası da doğru ya.
Ay, hala burada olduğuma inanamıyorum. Rüyada mıyım acaba? Kendine gel Birce. Hem bugün buradan stajyer olarak giriyorsan bir gün designer olarak geçeceksin. O yüzden çok çalışacaksın. Vazgeçmek yok, yılmak yok. Hadi bakalım. Yeni hayatın başlasın Birce Demiray. Let's go.
Ben yokken başka kurallar da koydun mu bari? Hani oturmayın, kalkmayın, konuşmayın. Hatta nefes almayın falan.
Amma da yaptın sen de Kerem. O kadar despot mu duruyorum ben?
Yok canım. Olur mu hiç öyle şey? Aa bak burada seninle ilgili bir haber var. Ünlü ayakkabı tasarımcısı Yunus Erdener'in karşısında yapılmayacak 10 ölümcül hareket. Güzel yazıymış. Ben bunu bir ara okuyayım.
Geç dalganı sen geç. Yahu benim tek derdim burada düzeni sağlamak. Herkes işini iyi yapsın. Sınırlarını bilsin. Başka bir şey istemiyorum.
Ona ne şüphe.
Hay Allah'ım ya.
Filiz'im sağ ol. Pastan yarım masan da haberin olsun.
Ay yok diyetteyim. Getirme boş yere.
Selam. Ben Birce, Birce Demiray. Staj için gelmiştim de.
Ha o siz misiniz?
Tasarım bölümüne başvurmuştum. Onun başında Yunus Bey var değil mi? Yunus Erdener.
Evet o var.
Perfect. Yani harika. Onun yanında staj yapacağım için çok heyecanlıyım da.
Hayırlı olsun diyelim. Yalnız sizi biraz bekleteceğim. Kendisi şu an mühim bir toplantıda.
No problem. Yani sıkıntı yok. Ben şurada beklerim.
Başınıza gelecekleri bilseydiniz no problem olacak mıydı acaba?
Sen şimdi benim huylarımı bırak da kafandaki planı anlat. Şirkete pek sık gelmeye başladın. Hayırdır yönetimi ele geçireceksin galiba.
Aynen.
Dalga geçmiyorum, ciddi ciddi soruyorum.
Tamam. Ben de ciddi ciddi cevap veriyorum sana. Hazır eniştemle gitmişken bir darbe yapayım dedim şöyle. Zaten Macide Sultan da uzun zamandır bunu istiyordu benden.
İyi de Tarık'ın bugün işi bitiyordu zaten. Yarın dönecek diye biliyorum.
Yarın mı? Tüh ya. Ben de birkaç gün kalır zannettim.
Maalesef bunu söylemekten hoşlanmıyorum ama hükümranlığınız buraya kadarmış Kerem Bey.
Bana da bu kadar yakışırdı zaten.
Charlotte değil mi bu ya? Kadın ne yaparsa direkt fark ediliyor. Bravo valla. Darısı benim başıma.
Yunus Bey'in toplantısı çok uzun sürer mi?
Hiç belli olmaz. Sürer muhtemelen. İsterseniz siz bugün gidin, yarın başlarsınız.
Ay yok yok, sıkıntı yok. Tamam, ben merak ettim o yüzden.
Bugün de bitti nihayet.
Ay, siz gidiyor musunuz?
Mesai bitti.
Ama ben boşuna mı bekledim burada?
Demiştim ama ben size. Yunus Bey bakın gelmedi işte.
Ama ben Yunus Bey'le tanışamadım bile.
Sen beni dinleyecektin. Boşuna zaman kaybettin.
Ha, Birce ya, ilk günden böyle mi olacaktı?
İlk günü kurtardın, haberin yok.
Efendim?
Neyse ya. Zaten bundan sonra bol bol. Hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz de... Aa, gitti. Kadın gitti resmen. Ay kimse de kalmadı ya. Yunus Bey'le de konuşamadım. Ne yapacağım şimdi ben? Ay ben ne yapacağım şimdi ya? Ay açsam mı acaba? Yok yok, açmayayım. Ya da açayım. Sonuçta ben bu şirketin resmen stajyeriyim. Tabii. Alo? Alo? Hay Allah, kapattılar. Neyse, açmamam daha iyi olmuştur belki. Yunus Bey'in odası ne güzelmiş ya. Şunlara bak. Ay Yunus Erdener'in çizimlerini ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Çok güzeller. Oo. Tam yerine geldim Birce. Bu adamdan çok şey öğreneceksin.
Derhal kalk oradan.
Yunus Bey ben özür dilerim.
Kimsin sen? Ve benim odamda ne işin var? Cevap bekliyorum.
Bakın benim gerçekten art niyetim yoktu yani. Böyle ben odanıza girince çizimleri de görünce bir anda heyecan yap...
Bir saniye, bir saniye.
Pardon. Ama dediğim gibi yani beni yanlış anlamayın, ben bir anda girdim öyle heyecan yaptım çizim.
Sen bir susar mısın? Bakalım doğru mu anlamışım? Şimdi sen stajyersin. Ben yokken benim odama giriyorsun. Ve bundan hiç çekinmemiş gibi benim çizimlerimi karıştırıyorsun.
Ama Yunus Bey...
Sen gerçekten stajyer misin yoksa rakip firmanın casusu musun? Bak, beni hemen ikna etmezsen polisi çağıracağım, haberin olsun.
Yunus Bey lütfen.